Merhaba arkadaşlar, Kripto Coin Çarşısına ve kanalımıza hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün haftanın ilk günü pazartesi ve sabah saatlerinde piyasamızın durumunu incelemek üzere yayına başlamış bulunuyoruz. Bu arada yayınımıza geçmeden kanalımıza abone olup like atmayı da unutmayın arkadaşlar. Bunun için sizlere çok ama çok teşekkür ediyorum. Bugünkü yayınımızı yine şöyle bir dışarıda açık havada sizlere sunmaya çalışıyoruz. Bugün ne yapacağız arkadaşlar? Bugün bir yedi sekiz on tane e, altcoin çok ucuzladı. Bunlardan bir altcoin sepeti yapıyorum. Eğer yatırım yapmak isteyen olursa bunların içinden kendilerine uygun olanlarını seçebilir arkadaşlar. Bunu da buradan belirteyim. Oldukça da ucuzladı bunlar. Rally'nin gelişiyle bunlar büyük rekorlar kırabilir. Hiçbiri de yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Bu benim çalışmalarım, benim nacizane görüşüm. Peki önceden e, dominanstan girelim arkadaşlar. Dominansımız an itibariyle sıfır nokta kırk dört yukarı yönlü hareketi var. kırk beş nokta kırk üç dolar seviyelerinde. E, kırk beş nokta kırk üç. Total iki market cap'ten para çıkmış mı arkadaşlar? Altcoin'lerden. Evet arkadaşlar. Gece saat e, on ikiyi gösterdiğinde tekrar satışların gelişi yaklaşık bir elli milyar dolar bir nakitin çıktığını, paranın çıktığını görüyoruz altcoin'lerden. Bu da onların geri çekilmesine neden oldu. Gece saatlerine doğru yeşillenebiliriz demiştik ki oldu ama tekrar satışlar geldi arkadaşlar. İşte yine Bitcoin'in azizliğine uğradık. Bakınız Bitcoin de aynı saatlerde geri çekildiği için dolayısıyla altcoin'ler de geri çekilmiş oldu. Bitcoin an itibariyle otuz üç dokuz yüz otuz dört dolarlar, şey otuz dört bin dolarlar seviyelerinde seyrediyor. Yüzde üç nokta altmış yedilik bir geri çekilmesi var arkadaşlar. Bu da e, bakacağız önümüzdeki saatlerde tekrar yukarı yönlü hareket başlayabilir arkadaşlar. E, ben ayı piyasasında olduğumuzu düşünmüyorum. Boğa piyasamız daha bitmedi. Boğa piyasamızın bitmemesi e, bize altcoin'lerde rally'nin geleceği anlamını da taşıyor. Bu rally'den önce yine bir kendimize sepet yapalım diye düşündüm, nacizane görüşüm. Ethereum. Ethereum e, iki bin yüz dolarlarda yine dünkü gibi seviyelerde yerini koruyor arkadaşlar. iki binin altına inmediği sürece problem yok. İlk rally'de biliyorsunuz e, geleceği yerler üç bin dolarlar seviyesidir Ethereum'un. Ve benim bugün ilk altcoin sepetimi, ilk altcoin'i V T H O R arkadaşlar. Neydi V T H O R? V T H O R VeChain'in tokenidir arkadaşlar. VeChain'in tokenidir. Nerelerden geldi? Bakınız. Şu anda bize osilatörümüz bile al sinyalini vermiş de buradan bakınız. Buy yazmış. Buradan al. Yukarıdan da satı vermişti zaten. E, saatlik grafiğimizde. V T H U R an itibariyle sıfır nokta sıfır altmış altı dolar arkadaşlar. Nereden geldi? Günlük grafiğini açarsak nereden geldiğini de görebiliriz. Ne kadar ucuzladığını kendiniz görün. sıfır nokta sıfır yirmi sekiz dolarlardan bakınız sıfır nokta sıfır yirmi sekiz dolarlardan sıfır nokta sıfır sıfır altmış altı dolar, dolarlara kadar gerilemiş durumda. Yani oldukça ucuzladığını görüyoruz buradan. Ee, bu bir fırsat, alım fırsatıdır bizler için bu düşüşler arkadaşlar. V T O bir. Evet, ikincisi Dent diyelim arkadaşlar. Dent'e bakıyoruz nerelerden gelmiş. Dent de arkadaşlar sıfır nokta sıfır yirmi iki dolarlardan sıfır nokta sıfır çift sıfır yirmi sekiz dolarlara kadar gerilemiş. Bu da bakınız buradaki e, desteğini görüyoruz. Tabii şuraya kadar gelmiş arkadaşlar. Nereden? Tepe nerede? Dip yapmış. Dibin dibine gelmiş arkadaşlar. Dibin dibi bize al fırsatını veriyor her zaman. Peki e, saatliğine bakarsak saatliğinde de bize al fırsatı Dent içinde veriyor osilatörümüz. Buy diyor buradan. Dibin dibindeyiz. Artık buralar hep alım fırsatlarıdır diyor Dent içinde. Birincisi V T O, ikincisi Dent, üçüncüsü VeChain de arkadaşlar. VeChain e, güzel haberleri var. Oldukça güzel yerlere geleceğini umuyorum. Nereden gelmiş arkadaşlar? Şuradan e, dört saatlik hatta günlük grafiğinden bakalım. sıfır nokta yirmi yedi dolarlardan sıfır nokta sıfır dokuz dolarlara kadar geri çekilmiş. O da ne yapmış arkadaşlar? Burada gördüğümüz şekliyle o da dibin dibini bulmuş durumda. Yani bu da bize bir e, alım fırsatı vermiş şekliyle. Fiyat bazında oldukça geride arkadaşlar. Bunlar yani yarın yapılacak ilk rallide, gelecek ilk e, boğa rallisinde bunları arkasından bakabiliriz. Ontoloji arkadaşlar. Ontoloji nereden gelmiş? Yaklaşık üç dolara kadar çıkmıştı. Şu anda sıfır yetmiş sekiz sente kadar düştü arkadaşlar. Bu da dibin dibinde. Bakınız şuradan bir tane e, destek çizgisi koyalım. An itibariyle sıfır yetmiş sekiz dolarlarda nereden geldiğini de görüyoruz. Bakınız nereden geldiğini görüyoruz. Çünkü bunlar bir sepettir. Bunlar için şuraya çıkar, buraya iner şekliyle yorum yapmak yanlış olur. Ee, nereden nereye düştüğünü göstermek babında böyle grafikleri açıyorum arkadaşlar. Al sat pozisyonu var mı? Dipte mi? Bunları da size belirtiyorum. En yüksek nereye kadar geldi? En düşüğü de neresi? Gözlerinizle bunları görün istedim.
Evet, ontolojide de durum böyle arkadaşlar. O da dibin dibinde. üç dolardan sıfır yetmiş sekiz sente kadar gerilemiş durumda. Bu da bize bir al fırsatı veriyor şu anda. Gelelim Tron arkadaşlar. Tron. Tron da nereye kadar çıkmıştı? sıfır on sekiz dolarlara kadar çıkmıştı Tron. Evet, sıfır on sekiz dolarlara kadar çıkmış. Bakınız en yüksek burada otomatik kendi yazıyor zaten. sıfır nokta on sekiz doları gördü. En düşük de sıfır nokta sıfır otuz sekiz dolarları gördü diyor. Ee, şu anda sıfır nokta sıfır altmış beş dolarlarda bir miktar kendini toparlasa da bence o da dibin dibinde sayılır Tron arkadaşlar. Alım fırsatıdır bizler için. Çoğu bankaların altyapısında Tron var biliyorsunuz. Ee, onun için bunun da sağlam bir projesi var. Gelelim One, diğer bir alt, altcoin sepetimizin diğer bir altcoin'i One arkadaşlar. One yani Harmony. Harmony'de de Harmony'de de dibin dibindeyiz. sıfır nokta yirmi ikilerden sıfır nokta sıfır altmış sekizlere kadar gerilemiş durumdayız. Onun desteği neresi? Şurası arkadaşlar. An itibariyle burada bir desteği var. Küçük bir geri çekilme yaşasa bile şuraya kadar gelir. Onun ardından rally'de, ilk rally'de yapacağı hareketleri seyrederiz. Bunun rallisini hatırla-, hatırlıyoruz zaten. elli yüz gidiyor arkadaşlar rally'e geldiğim zaman One. One'da da bu hareketler olabilir. Geldik Chiliz. Chiliz nereden geldi arkadaşlar? Chiliz sıfır nokta doksan dört sentlerden sıfır nokta yirmi yedi sentlere kadar düştü. yirmi altı yirmi yedilere. Ne yaptı arkadaşlar? Dibin dibi mi? Değil. Dibin dibi değil ama oldukça da ucuz arkadaşlar. Bakınız dibin dibi zaten burası. Dibin dibi, e, neyi gösteriyor? sıfır nokta sıfır elli dokuz sent. Ama daha oralara da çekileceğini zannetmiyorum. Chiliz için buradaki fiyatı gördükten sonra burası da bir dip sayılır arkadaşlar. Chiliz'de, e, anlaşmaları devam ettiği sürece, e, takımlarla burada tokenler dağıttığı sürece Chiliz'de yukarı yönlü hareket illaki gelecektir diye düşünüyorum Chiliz için. Geldik Shiba'ya arkadaşlar. Shiba gayet, e, yeni bir token olmasına rağmen güçlü duruşuyla, e, devam ediyor. Her ne kadar geri çekilse de Shiba'da, Shiba'da şu anda dibin dibinde gibi görünüyor. Çünkü şu yükseklikte bize verdiğini buradan geri almış durumda. Nereden gelmiş arkadaşlar Shiba? dört sıfır otuz dokuzlardan kırklardan beş sıfır yetmiş altılara kadar gerilemiş durumda. Bu da bize bir alım fırsatı olduğu anlamına geliyor. Bunlar da ilk rally'yi yapacaklardandır şu anda sizler için seçtiğim bu altcoin'ler. Eğer rally gelecekse ilk rally'yi bunlar yapabilir arkadaşlar. Gelelim Dogecoin.
Doge'de de arkadaşlar, Doge'de de an itibariyle o da o da dibin dibine kadar gelmiş durumda. Yaklaşık e, ne zamandan beri en son sıfır yetmiş dört dolara kadar çıkmıştı. An itibariyle de sıfır yirmi altı dolarlarda. Şu e, nereden gelmiş arkadaşlar? Yani e, Nisan'dan beri yaklaşık üç aydır üç aydır devamlı düşen bir Dogecoin'umuz var. Evet, Nisan, Mayıs, Haziran, tabii ya yaklaşık üç, tam üç ay. yirmi üçü gelirse tam üç ay oluyor. Hatta on yedisinde başlamış arkadaşlar. Bence üç ay oldu. üç aydır e, bir çıktık peşinden nereye kadar? sekiz Mayıs'ta bir başladık düşüşe arkadaşlar. Tam bir buçuk ay oldu. Evet, evet. Bir buçuk aydır aşırı geri çekilme devam ediyor. Ama şurada nereden on dokuz Nisan başlamış düşüş gelmiş. yirmi beş Nisan'da durmuş. Oradan bir rally yapar gibi oldu. O ralliden sonra da bize buradan bize aldırdı kendini. O ralliden sonra buradaki verdiğini komple geri çekti. Biz bunu yükseliş saymıyoruz o zaman. Çünkü bu geri gitti arkadaşlar. O zaman yaklaşık bir üç aylık seviyesindeyiz şu anda sıfır yirmi altı dolarlarda Doge. BitTorrent. BitTorrent'te de arkadaşlar o da dibin dibine gelmiş durumda. Artık rally'e hazır görünüyor bunların hepsi. Bunlar e, ilk rally'de uçacak altcoin'ler, tekrar söyleyeyim sizlere. Çünkü bizim boğa sezonumuz daha henüz bitmiş değil arkadaşlar. Burada BitTorrent'in fiyat bazı nereye kadar çıkmıştı arkadaşlar? BitTorrent sıfır nokta sıfır on üç dolar on dört dolarları görmüştü. Şimdi ise sıfır nokta sıfır yirmi yedi dolarlarda. Bu da bize bir alım fırsatı verdiği anlamına geliyor. R V N bakalım arkadaşlar. Bir de R V N, R V N de dibin dibinde şu anda. Bu da büyük bir alım fırsatı veriyor. Nerelerden gelmiş? sıfır yirmi dokuz dolarlardan sıfır nokta sıfır altmış üç dolarlara kadar geri çekilmiş durumda R V N. R V N de bize bir alım fırsatı sunuyor altcoin sepeti için. Evet, R N V'den sonra R F'e bakalım arkadaşlar. R F de yeni bir coin olmasına rağmen henüz tatlı bir yükselişe girmiş değil. Bu da ilk rally yapacaklardan biridir. Çünkü düşüşlerde kendini koruyan bir altcoin. Bu da şu anda e, sıfır nokta sıfır doksandan sıfır nokta sıfır on sekize kadar gerilemiş durumda. Neredeyse başladığı noktanın yanına gelmiş durumda. Yani dibin dibinde. Bakınız çizelim. Şuraya destek olarak çizdiğimizde tam başladığı noktada arkadaşlar. Yani sanki yeni çıkmış gibi e, duruyor an itibariyle fiyat bazında. Holochain. Holochain, Holochain, Holochain tam dibin dibi arkadaşlar. Tam dibin dibi, buyurun.
Neredeki seviyesi? on beş Mart'taki seviyesine gelmiş görünüyor Holochain. on beş Mart'tan bu yana ne yaptı ne etti? Silindi gitti. Tekrar rally'de nereye gider onu seyredeceğiz Holochain'in. An itibariyle e, sıfır nokta sıfır yetmiş beş sıfır nokta sıfır otuz birden buralara kadar gelmiş görünüyor Holochain. Son olarak bir de Clear arkadaşlar. Clear'de öbür altcoin sepetimde zaten vermiştim. Clear'de de nereden geldi? sıfır nokta onlardan sıfır nokta sıfır otuz üç dolarlara kadar geldi. Her ne kadar dibin dibinde değilse de dibin dibinde değilse de yapacağı ilk, e, bulacağı ilk yolda güzel bir rally yapacaktır. Clear Network. Network'te zaten her zaman bahsediyorum arkadaşlar. Güzeldir. Evet, bugünkü yayınımızı böyle ta, ta, tek tek size gösterdim. Bunlar benim altcoin sepetlerim. Bunlardan kendinize bir sepet yapabilirsiniz. Ee, onun için biraz geniş tuttum. Yaklaşık bir on civarında, yanılmıyorsam saymadım ama bunları biriktirmiştim arkadaşlar bir kağıtta. En son bir araya toparladım ve sizlere sunmaya çalıştım. Umarım, umarım yeni yatırım düşünenler ya da dipten almayı düşünenler arkadaşlar için faydalı olur. Ama kesinlikle bir yatırım tavsiyesi değildir. Bunlar benim kendi aldığım notlarımdır. Ee, şimdiden herkese hayırlı olsun diyorum düşünenler için. Ama yine de diyorum arkadaşlar, bunlar hiçbir zaman bir yatırım tavsiyesi değildir. Bu arada arkadaşlar kanalımıza abone olup beğenmeyi de unutmayın lütfen. Bunun için çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. İyi haftalar diliyorum. Hoşça kalın.